Merhabalar, ben geldim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gün ışığında saçlarımı göstermek istiyorum. Röfle olan yerlerim tabii ki böyle beyaza dönük bir sarı ve diplerim tabii ki turuncu, tam tahmin ettiğim gibi kaldı. İsterseniz röfle atabiliriz, isterseniz tekrar bir boyama daha yapabiliriz. Ya bu konu üzerine konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Sizin yorumlarınız da benim için çok önemli. Çünkü gerçekten bu işi artık evde yaparken çok keyif alan, öğrenen, e, takipçilerim de var. Çok da güzel fikirler alıyorum. Şimdi, e, bu videoyu başlatma amacım aslında sadece saçımı göstermek değildi. Sizinle her gün hayatımızda ufak ufak değişiklikler yaparak arınalım istiyorum. Bir gün birlikte çekmecelerimizi, bir gün birlikte makyaj malzeme, malzemelerimizi, bir gün birlikte makyaj malzemelerimizi, bir gün işte buzdolabımızı, hiç fark etmez. Her gün ufak ufak bir şeyleri düzenleyelim ve birlikte yapalım istiyorum. Hem birbirimize motivasyon vermiş oluruz, hem de arınmış, tazelenmiş, hayatımızda yeni ve güzel şeylere yer açmış oluruz diyorum. O yüzden şimdi dolabıma kamerayı çeviriyorum ve makyaj malzemelerimi size gösteriyorum. Şimdi saçlarıma bir kere daha aynadan bakabilirsiniz. Benim şu renkli dolabımın, e, bu arada kulbu da kırık, Allah kahretmesin gösterdim de. E, şu kısmında işte burayı olduğu gibi makyaj malzemelerime ayırdım. İnanılmaz bir doluluk var. İnanın bu düzenlemiş halim. Yani iki dolabı bir bire indirdim. İki rafı bire indirdim. Böyle bir bakalım. Bu kontür paletimi biliyorsunuz. Artık yer kalmamıştı. Şuradakiler farlar ve kontür paletimi oraya koydum. Yani aslında bunların yerlerini değiştirebiliriz birlikte. Bu farlar olmadı sanki buraya ama konuşacağız tabii. Şimdi şöyle sadece bir tane işte böyle kalemlik olarak kullandığım kutuyu fırçalara ayırdım. Şuraya da tokalarımı kıstırdım. İşte onun haricinde şöyle plastik kaplardan, bardaklardan yardım alabilirsiniz. İşte göz kalemlerimi, sonrasında bu kullandığım göz kremimi bunun içine koydum. Daha düzenli olsun diye size de fikir versin. Onun haricinde şu dudak parlatıcısı Siveno'nun. Memnun kaldım bu arada. Ve, e, şöyle organizerleri biliyorsunuz, işte beş bölmeli sanırım bu. Bunların içine böyle yerleştirdim. İşte rujlarımı şuraya, fondötenlerimi şuraya. O burada bir yerdeydi ya, bir dakika.
Ama çok tıkış tıkış oldu sanki. İşte bilemedim. Yani elimden geldiğince dediğim gibi iki dolaptı. Bunu bire indirmeye çalıştım. Şurada işte sıralanmış olanlar rimellerim. Onun haricinde bunu çok bilmiyorum ya. Ben düzenli kullanamadım. Aldım ama duruyor işte böyle. Hatta düzenli kullanmak için şöyle göz önüne koyayım dedim. Şurada uyuyan maskem var. Aslında bunu lavaboya alsam her gece uyumadan önce gözümün önünde olursa rahat kullanırım diye düşünüyorum. Şöyle uyuyan maske. Gece yatmadan önce yüzünüze sürüyorsunuz. Ondan sonra uyuyorsunuz. Şurada kremlerim var. Şöyle ayırdım. Burada güneş kremi. Burada neredesin, neredesin, neredesin? Himalaya'nın şöyle yüz beyazlatıcı kremi var. Nemlendirici olarak da geçiyor. Bu arada alt kısım daha düzenleme aşamasında, onu, oraya sonra geçeceğim. Şurada gördüğünüz benim işte deodorantım. Bununla bitişikti galiba şunun sekiz çarpı dörtle, öyle hatırlıyorum. Şurada bebe yağım var. Onun yanında işte vazelinin kremi var. Onun yanında Sebamed'in kremi var. Onun arkasında güneş sonrası krem var. Şurada Neutrogena'nın Hydro Boost, çok memnun kaldım. Resmen cildimi çok güzel nemlendiriyordu. O var. İşte pudralarım var. Bu taraf full böyle kremler, e, cildimle, tenimle alakalı bölme gibi oldu. Aslında yapmaya çalıştığım şey oydu. Hala karışık da gözüküyor olabilir belki. Şu tarafta daha çok makyaj malzemelerimin olduğu kısımda. Hani bu taraf bakım. E, gece uyumadan önce işte nemlendiricimi süreceksem, şuradaki nemlendiricimi de göstereyim. Ri-, Rivuele Hidroterapi yoğun nemlendirici günlük bakım kremi. İşte duştan çıktıktan sonra mutlaka krem sürüyorum mesela yüzüme çok gerildiği için. Bir de böyle bilerek aslında, e, lütfen bir şeyleri düzenlerken bunu da hesaba kat-, katın. Yani ben özellikle çok kendimi göremedim. Ben buna çok önem göstermeye çalıştım. Çünkü sonrasında ay keşke şöyle olsaydı diyorum. Bu arada şurada dokuz üç sekiz yazıyor. Numerolojilere çok merak saldım. Hayatınızda ne ile ilgili olursa olsun, e, böyle belli sayı frekanslarını kullanırsanız, e, evrenin size güzel bir şekilde geri döndüğünü hissedersiniz diye düşünüyorum. dokuz üç sekiz iletişiminizi güzelleştiren, aşk hayatınıza dokunan bir sayı frekansı tavsiye ederim. İster duvar kağıdı yapın, ister bir yere yapıştırın. Yani göreceğiniz bir yer olsun. Net olmayan bir yerde konuşuyorum sü-, sürekli şu an.
Bu arada karışık bir sohbet oldu bu. İşte benim, e, şu kremleri şu aynanın yanına dizme sebebim tamamen şununla alakalı. İşte aynanın önüne geçtiğimde ben böyle burada oturup böyle keyifle işte yüzüme kremimi uygulamak istiyorum. O yüzden ayna yanı bir yere koydum. Siz de böyle kullanabileceğiniz alanları ona göre tasarlayın. İsterim fikir vermiş olsun. Bakın şurada altın serumum var. Bundan da çok memnun kaldım bu arada. Neymiş bu altın serum deyip duruyordum. Kullanmış oldum. Yani en son işte onu bitirdim. O da neyindi? Clinic Lab. Böyle. Onu da göstereyim. Şimdi şunları da yıkayacağız. Tekrardan işte fırçalarımızı güzelleştireceğiz. Dediğim gibi burası makyaj malzemelerine, burasını, e, tenle ilgili olan kısmı ayırdım. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Böyle bir düzenleme yapabilirsiniz. Gerçekten, e, böyle daha güzel oluyor yani düzenliyken. Yalnız sıkıntı şu oluyor. İşte acilen bir şey almam gerekti. Şurası çok karışık olduğu için böyle mesela bunu şu, ah yine alamıyorum. Nivea'nın B B kremini kullanmışım. İşte tam yerleştiremediğim için böyle şey havada kalmış. Size ilk gösterdiğimde mesela gördünüz. Onun haricinde şunlara yer bulamadım. Bilmiyorum, belki şey yaparım, tekrar bir düzenleme giderim ama son hali böyle bir tık açıldı gibi. Bu minimalist yaşayanlara da hemen yüzümü göstereyim tek. Ay bu saçlarla kendimi çok kötü hissediyorum ya. Hiç güzel hissetmiyorum. Minimalist yaşam konusundaki videoları izlediğimde de şey diyorlar. Yani dolabınızın aslında yarısının boş olması gerek diyorlar. Çünkü eğer dolabınız tamamen doluysa yeni alacağınız eşyalara yer açamazsınız ve hayatınız yenilenmez, akışta kalamazsınız diyorlar. Benim bayağı yarısı boş değil yani, tamamı dolu şu anda. Hani elimden geldiğince böyle sıkıştırarak yerleştirmeye çalıştım. Bir de şey çok fena. Yani dediğim gibi kendinizi düzenli olarak ürünleri kullanmaya teşvik etmek için göz önünde bir yerde ve rahat uygulama yapabileceğiniz bir alanda yerleştirme yapmanız gerekiyor. Ona dikkat edin. Tavsiye ederim kızlar. Peki. Şimdilik bu kadar olsun. Eğer istediğiniz daha ayrıntılı işte düzenleme videoları olursa onları da çekeceğim. Bu arada ben bunu hallettiğim için böyle gösterdim. Birlikte de halledeceğimiz oldu. Şurayı da yine bir göstereyim istiyorum. Burada saç kremlerim. Şunlar saç yağlarım. Şöyle göstereyim. Saç serumlarım. Ee, burada Morphos'un e, sabitleyici spreyi var. Önemli bir yere gideceksem saçlarımın işte düzenli olarak e, dalgalarını korumasını istiyorsam ya onu ya da şunu kullanıyorum. Bu da böyle kokusu çok güzel. E, saçlarımı sabitliyor. Onun haricinde şurada vanilya yazıyor ya, şu. Bu ısıdan koruması için fön sütü. Arkada işte böyle malzemelerim, kişisel malzemelerim diyeyim. Şu saç boyası ile ilgili olan kısım. İşte asetonum ve pamuğum var. Burası bu kadar.
Şimdi bir ufak şeyler kaldı. İşte pudram mesela kalmış. Bu pudradan çok memnun kaldım bu arada. İsterseniz bir de düzenlerken de video atabilirim. İşte hem saçlarımı görün istedim. Hem şu yaptığım son değişiklikleri göstereyim istedim size. Hemen yarın şununla başlarız. Çekmece düzenlemeyle başlayabiliriz birlikte. İşte dolap temizliğiyle başlarız. Yapacağız. Yavaş yavaş arınacağız. Bütün parçaların toplamından ibarettir diyorlar ve biz o parçaları güzel bir şekilde birlikte birleştirirsek güzel bir bütüne ulaşırız diye düşünüyorum. O yüzden birlikte ufak ufak her gün bir şeyleri düzenleyelim istiyorum. Hatta siz de hemen videoyu izledikten hemen sonra zıplayın ve ya sonra yaparım dediğiniz bir şey varsa hemen onu şimdi halledin, düzenleyin, hayatınızın güzelleştiğine şahit olun. Onun haricinde bir şey eklemem gerek mi? Sanırım yok. Bir dakika, kamerayı kendime çevirmeliyim. Eğer bu tarz videolardan memnun kaldıysanız ben bu videoları devam ettireceğim. Çünkü dediğim gibi hayatımdaki düzenlemelere devam edeceğim. Güzel bir yaşam sizinle olsun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.